Bugün kurallardan sayayım mı sana? DM, GBI, ondan sonra Power Gaming, sonra daha ne yaptım ben lan?
İnşallah jeli.
Mix. Ya J'yi bırak, SHB yerine. Emotesiz ateş. Bindim bozulmuş çünkü.
Ya.
İndiğim gibi taradım adamı valla.
Oğlum sen bence klavyeyi sat ya.
CarDM.
Sen klavyeyi sat oğlum.
CarDM de yaptım.
Senin klavye çalışmıyor.
Yok oğlum, ondan değil ya. Önceki yazdığım yazı bilmem.
Ya yedik 200 dakika. Yedik 200 dakika ama.
Oy.
Oğlum bak benim rol bilgim ne zaman onaylanmış? Ocağın 3'ü 2021.
Güzel mi bakarım üf güzelmişsin
Yani ne ananı sikeyim, ödüm bokuma karıştı.
beraber
Ne bağırıyorsun?
beraber yollara dalalım.
<laughs>
Kıvrak deli
Korku oyununda bu kadar korkmadım ama.
Kaliteli paslar bum
Kardeşim sen korku oyunlarına falan böyle ses efekti.